Efendim herkese yeniden merhabalar. Bu videomuzun konusu hibrit savaşta yeni bir dönem. Arkadaşlar bir video geldi Ukrayna cephesinden. Yani çok ilgimi çekti. Şok olmadım. Hayal ediyordum, bekliyordum ama Ukrayna cephesinden gelmesi benim çok ilgimi çekti. Açık söyleyeyim, ben onu Türkiye-İsrail kapışmasında bekliyordum. Ukrayna ordusundan geldi bu video. Videoda Ukrayna Güvenlik Servisi'nin Özel Harekat Merkezi A birimi bünyesinde var. Bu A birimi insansız hava araçlarını kullanan savaşçı birlik. Ve bu A biriminin operatörleri bugüne kadar kaydedilen en gelişmiş insan hava aracı çarpışmasını gerçekleştirdi. Bakın, İnsansız hava araçlarının havada savaşı ilk kez yapıldı. İnsanlık tarihinde ilk kez meydana geldi. Ben onu açık söyleyeyim. Türkiye ile İsrail arasında bekliyordum. Özel Harekat Merkezi A biriminin gönderdiği videoda kendileri, kendi operatörlerin kullandığı bir Ukrayna İHA'sı Rus Orion insansız hava aracını ele geçiriyor resmen. Ha, bu Orion muharebe aracı değil, istihbarat ve keşif aracı. Bir de hem muhabere, haberleşme için de kullanılıyor. Şimdi bunu merak ettim. Ukrayna'nın savunma kuruluşu Militarmi'ye de baktım. Militarmi de olayı doğruluyor. Militarmi'de de var. Militarmi diyor ki SBU tarafından yayınlanan videoda ki görüntüler doğrudur diyor. Rusya'nın birinci orta irtifa uzun havada kalışlı MALE bunun kısa adı, saldırı ve keşif İHA'sı olan Orion İHA'nın bir görevden dönerken havada daha küçük bir Ukrayna müdahale İHA'sı tarafından saldırıya uğradı ve rehin alındı. Şimdi bakın, ama dedim ya, o Orion orada istihbari amaçlı orada. Orion eğer silahlı olsa karşı cevap verecek. Bu Ruslar da hakikaten beyin yok. Sen düşman toprakları ve düşman hava sahasında bir İHA gönderiyorsun, silahla donatmıyorsun. Hakikaten bu Ruslar savaşmayı bilmiyorlar mı? Diyeceğim ama değil. Bunlar hangi kafayla yaşıyorlar? Vallahi ordu komutanı yerinde olsam o Orion'u silahsız emir veren subay en iyi ihtimalle herhalde şey yapma, yani savaş halinde divan-ı harbe çıkarım. Divan-ı harp kurşuna dizer.
Ben videoyu dikkatlice inceledim. Defalarca büyüttüm, küçülttüm, trimini arttırdım, trimini düşürdüm, blurladım, blursuz izledim. Gözlerimi yanıltmak için. 40 çeşit versiyonuyla izledim arkadaşlar. Doğru. Ukrayna'nın minicik İHA'sı, SİHA'sı şak Orion'u rehin alıyor ve indiriyor aşağı. Orion'un kritik aviyonik haberleşme sistemleri ve uçuş kontrolleri varmış bir de bu Orion'da. Yani düşünebiliyor musunuz? Ruslardaki bu ahmaklığı. Ve o düşüşünü rehin alıyor, indirişini görüyorum ama Orion parçalanmıyor arkadaşlar. O kadar da sağlam bir İha. Ne oldu? Bu şimdi direkt Ukraynalıların eline geçecek. Ukraynalılar da elektronik harpte çok ilerideler ve Orion'un o aviyonik haberleşme sistemini çözecekler. Abi İkinci Dünya Savaşı'nı anlatan bir film var, Enigma. Enigma telsizi. Onun şifresinin çözülmesi gibi. Yani ya bunu Ukraynalı da yapsaydı kızardım, herhangi bir ülkede yapsaydı kızardım. Ya düşman hava sahasına giriyorsun ve cephe hattında. En kritik istihbari ve haberleşme İHA'nı gönderiyorsun, silahla donatmıyorsun veya onun yanına eskort 2 tane SİHA göndermiyorsun. Yani şimdi buradaki o Orion'daki bakın bizde de bir tane düştü. Bizimkiler çözdüler. Ama dünyayla paylaşmıyorlar. Biliyorsunuz Karadeniz'de bir Orion keşif uçağı, istihbarat keşif uçağı düştü. Türkiye vermedi Ruslara. Onu sen şu anda savaştığın kıran kırana yaklaşık senin 1 milyon tane onlardan öldürdün. Onlar da senden yaklaşık 1 milyon tane öldürdün. Böyle 2,5-3 yıllık süren savaştaki düşmana götürüyorsun. Yani bir kurdele bağlayıp gönderseydin bari. Vallahi Rus Genelkurmay artık o subayları ne yapar bilmiyorum. Çok net söylüyorum. Bu Orion çok özel bir İHA arkadaşlar. Rus Kronstadt grubu tarafından geliştiriliyor. Sadece Rus kuvvetleri, Rus silahlı kuvvetleri tarafından hem keşif hem de hassas vuruş noktalama için kullanılan bir istihbarat İHA'sı. Arkadaşlar İHA'nın kanat açıklığı 16,5 metre. Ukrayna'nın şöyle minnacık karga gibi kalıyor, bit gibi kalıyor yani. Uzunluğu 8 metre, bir tır kadar ya. Yüksekliği 4 metre galiba. Evet, boş yüksekliği 4 metre, dolu yüksekliği herhalde 3,2 metre gibi bir şey olacaktı aklımda kalan.
1 ton yükle kalkıyor bu Orion. 8 metreye kadar irtifaya çıkabiliyor. Bizimkilerin zekatı bile değil o. Ve 30 saate kadar havada kalabiliyor bu. Buna güdümlü mühimmat da dahil 200 kilograma kadar askeri değil, <laughs> roket ve füze zaten askeri değil. Roket ve füze de takabiliyorsun. Çünkü Ukrayna o bana gönderilen şey video ve SBU'nun yayınladığı video aynı. Hiç şey değil arkadaşlar. Demek ki bana gönderen ya SBU'dan aldı ya da SBU'ya gönderen o arkadaşa gönder. Ukraynalı bir gazeteci meslektaşım. Tatar Türk'ü, Kırım Tatarı. Şimdi Orion'a bakıyorum, dışarıda görünen bir mühimmat yok. Ama arkadaş arıza da yok ya. Nasıl o onu indirdi? Ben şaşırdım. Ama şaşırmadım. Türkiye ile İsrail arasında bu SİHA SİHA, İHA İHA savaşını bekliyordum. Ama Ukrayna-Rusya savaşında çıktı. Artık arkadaşlar savaşlarda insan unsuru gittikçe azalıyor. Artık resmen net söyleyeyim. Dünyada birkaç tane ülkede sürü dron tümenleri var. Birkaç tane, 2 veya 3 ülkede. Bunlardan biri de biziz. Bak 4. ülke yok. Çin Halk Cumhuriyeti, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Dünyada başka hiç kimse de SİHA, tümen, tugay, alayı yok. Bak net söylüyorum. Ama bu Orion canımı çok sıktı. Yani işte yeteneksiz insanlara verirseniz, ayık kafaları vermezseniz olacağı bu olur. Rezil olursunuz dünya. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.